Merhaba, ben Fulya Canşen. Sabah saatin onu ama görüyorsunuz hala hava karanlık. Haberler de kötü. Alman turistler ya da benim gibi Almanya'da yaşayıp Türkiye'de tatil yapmak isteyenlerin maalesef biraz daha sabırlı olmaları gerekiyor. Der Spiegel dergisinin online sayfasında yayınlanan habere göre Alman federal hükümeti seyahat uyarısını Avrupa Birliği dışındaki yüz altmış ülkeye, muhtemelen Türkiye'ye de Ağustos ayı sonuna kadar uzatmaya hazırlanıyor. Der Spiegel haberini hükümetin Dışişleri ve İçişleri Bakanlığı'nın tavsiyeleri üzerine hazırladığı bir strateji raporuna ve hükümet kaynaklarına dayandırıyor. Henüz kamuoyuna yansımayan rapora göre sadece İç ve Dışişleri değil, Sağlık Bakanlığı da seyahat serbestliğinin riskli olduğu görüşünde. Oysa Federal Ekonomi Bakanlığı seyahat sınırlamalarının ekonomik nedenlerle özellikle de yurt dışından gelecek iş adamları için esnetilmesinden yanaydı. Eğer raporun doğruluk payı varsa, ki var belli, pazarlık sıkı geçti ve Ekonomi Bakanı Peter Altmaier fazla ısrar edemedi. Ancak Der Spiegel'in bilgi aldığı kaynaklardan birinin kurduğu bir cümle turist bekleyen Türkiye'yi rahatlatabilir. O da tek tek ülkelerle seyahat yasağının kaldırılması için müzakere etmek mümkün. Yani enfeksiyon durumu izin verirse istisna yapmak mümkün. Haberi bu sabah Alman kamu yayın kuruluşlarından A R D de doğruladı ve bugün toplanacak Bakanlar Kurulu'nun yüz altmış ülkeye seyahat kısıtlamasını uzatma yönünde karar alacağını belirtti. Yani Almanya'da nefesleri tuttuk, Bakanlar Kurulu'ndan çıkacak haberi bekliyoruz. Hatırlarsanız daha önce de belirtmiştik, tekrar edelim. Alman hükümeti yaz boyunca ülkelerdeki enfeksiyon durumunu kontrol edecek ve sınırının kimler için açılacağına tek tek karar verecek. Örneğin bazı ülkeler için pekala enfeksiyon durumu izin verirse sadece iş seyahatleri mümkün olabilir ama turistik seyahatler tavsiye edilemeyebilir. Bu haber sadece turist bekleyen Türkiye gibi ülkeler değil, Alman turizm sektörü ve hava yolları için de kötü bir haber. Önümüzdeki iki ay boyunca havayolu şirketleri kıtalar arası uçuş yapamayacak demektir bu. Sektör temsilcileri şimdiden kararı protesto etmeye başladılar. Şunu da tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu Almanya'nın tek başına alacağı bir karar değil aslında. Çünkü Almanya'nın seyahat uyarısı yaptığı bir ülkeye Fransa sınırlarını açarsa tam bir kaos yaşanabilir ve bu uyarı işe yaramaz. Hafta başında Avrupa Birliği İçişleri Bakanları seyahat uyarısının bir Temmuz'a kadar uzatılmasını önermişti. Yarın yapılacak liderler toplantısından daha açık ve kesin bir karar çıkabilir.
Bu da kısıtlamaların Ağustos sonuna kadar uzayacağı yönünde olabilir muhtemelen. Daha önce de söylemiştim, bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Avrupa Birliği ülkelerinin sınırlarını açması bir test özelliği taşıyor. Nitekim pazartesi günü başta Mallorca olmak üzere İspanya'nın Balear Adaları turizme açılıyor. on binden fazla Alman turistin bir pilot proje çerçevesinde İspanya'ya gidecek olması buna bir işaret. Projeye bazı büyük turizm şirketleri de katılıyorlar. Proje çerçevesinde sıkı önlemler alındı. Yolcular uçakta bir soru kataloğu dolduracaklar ve indikleri havaalanında ateşleri ölçülecek. Yolcular iner inmez telefonlara içinde acil durumlarla ilgili her türlü bilgi ve telefon numaralarının olduğu bir kısa mesaj da alacaklar. Doğal olarak karantina uygulaması da kaldırıldı. Eğer bu test başarıyla sonuçlanırsa turistik seyahatler de buna göre organize edilecek. Avrupa Birliği içinde İspanya, İtalya ve Yunanistan ekonomisi ne kadar turizme bağlıysa Alman ekonomisi de ihracata bağımlı. Açıklanan son rakamlara göre Made in Germany yani Alman malına talep dış ticaret istatistiklerinin tutulmaya başlandığı bin dokuz yüz elli yılından bu yana en düşük seviyede seyrediyor. Talebin yüzde otuzdan fazla gerilediği tespit edildi. İhracattaki bu düşüşün ana nedenleri olarak seyahat kısıtlaması, sınırların kapanması, taşımacılıkta yaşanan aksaklıklar, Avrupa iç pazarı ve küresel ticarette yaşanan durgunluk sayılıyor. Almanya'nın ihracatındaki düşüşün boyutu ticaret ortağı ülkelere ve bölgelere göre değişiyor. Örneğin Çin'e yönelik ihracatta nispeten az bir düşüş yaşanırken Fransa'ya yapılan neredeyse yarı yarıya gerilemiş. Hepimizi zor bir sonbahar bekliyor belli. Ama siz gönlünüzü yine de ferah tutun çünkü korona günleri şunu bize net olarak gösterdi. Asıl olan sağlık. Bugün on Haziran Çarşamba. Ben Fulya Canşen. Bir sonraki videoya kadar esen kalın, sağlıklı kalın.